Arkadaşlar merhaba. Bugün sizleri çok güzel bir kafeye götüreceğim. E, kafe böyle kalemle çizilmiş gibi, siyah beyaz kalemle çizilmiş gibi. Çok güzel. Ben de orayı çok merak ediyorum. Şu an sizi oraya götürüyorum. Hep beraber yürüyelim. Hem buralar e, eğlence merkezi arkadaşlar. Böyle ağzımızı kapatalım. Burası arkadaşlar Sansu. Gideceğimiz yer Honde. Honde, e, Honde Üniversitesi'nin olduğu yer. Ama tabii biz biraz yolu biraz uzattık. Hem yürüyelim dedik. Üniversite buraya yakın olduğu için hep gençler buraya eğlenmeye geliyor. Ortalama zaten buranın yaş ortalaması yirmi ile otuz. Burayı yeni yapmışlar. Daha önce görmemiştim burayı. Şu an hava tam kararmak üzere. Akşam üstü. Bu market arkadaşlar her yerde var şu an. Daha önce yoktu. Bu marketlerde Türk ürünleri bulabiliyorsunuz. Az da olsa var. Burası da falcı arkadaşlar. Yani iki buçuk dolar civarında bir ücret karşılığı fala bakıyorlar. Karşısı abimiz fala bakıyor. Kozmetik bildiğiniz gibi Güney Kore'de meşhur ve en güzel kozmetik ürünleri Güney Kore'de. Kore'ye gelirseniz mutlaka kozmetik ürünü almayı unutmayın. Çok da pahalı değil. Bedava diyor. Ne bedava acaba? Burası aksesuarcı. Bunlar kılıf. Yani iPhone için. Arkadaşlar böyle yol kenarında satıcılar çok var. Sokak satıcıları çok var burada. Özellikle akşam saatleri çıkıyorlar çünkü iş saati insanlar işten çıktıktan sonra böyle dışarıda aperatif bir şeyler yiyip evine gidiyorlar. Evet arkadaşlar, ee, bu tarafa gelmişken dedik bir de tteokbokki yiyelim. Tteokbokki miydi bunun adı? Böyle. Bunun adı ne?
Odeng.
Odeng. Tteokbokki çok mevo. Yani çok acı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Teyzem satıyor. 손님 있어요? 괜찮아요? 없어요? 코로나 있었어요? 손님 없어요. 아. 몇 시 끝나요? 퇴근 언제요? 몇 시요?
열두 시.
몇 시요? 오픈? 오픈? 오픈 몇 시에요?
오픈은 한 시.
Evet, bir tane kendime bir de arkadaşıma ice cream aldım. Evet, gördüğünüz gibi herkes oturuyor, istirahat yapıyor. Kore'de şu an virüsle alakalı bir şey yok gibi gözüküyor. İnsanlar normal yaşantısına dönmüş gibi. Daha önceki videomda bahsettim. Burada çöp kutuları yok. Çöpleri bu şekilde yollara bırakabiliyorsunuz. Tabii iş yeri olanları bırakıyor. Biz de şöyle bırakalım. Konteyner yasak. Belli saatlerde e, çöp arabaları gelip topluyor. Akşam onla bir de sabah dört ile beş arası geliyorlar çöpleri toplamaya. Evet, yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yolumuz bitmiyor. Şu an güzel bir parkın içinden geçiyoruz. Suni dere yapmışlar. Evet arkadaşlar. Şu an kafeye geldik. Şu beyaz olan kafe yerde. Kafeyi gerçekten merak ediyorum. Motorun yarısı burada, yarısı çatıda. Evet. Meşhur kafeye geldik. Aa. 안녕하세요. 아홉 시? 아, 아이스 아메리카노. 네. Evet arkadaşlar, kafemiz burası.
Gerçekten çok harika ya. Evet arkadaşlar, kafe gerçekten güzel. Hoşuma gitti. Güney Kore'ye geldiğiniz zaman siz de gelin mutlaka. Buranın bir de üst katı varmış arkadaşlar. Oraya çıkıyoruz. Evet. Böyle küçük bir oda var. Böyle küçük koltuklar var. İşte elbiseler var. Yıkanmış, kuruyor. Çok güzel ya. Ya gerçekten böyle değişik kafe dizaynları dikkat çekiyor hakikaten. Konsept çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız eğer arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın ve yorum yazın. Güney Kore'den sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.